Öncelikle çocuk kimdir sorusuna baktığımızda doğrudan e, tabii ki de uluslararası bir takım başka düzenlemeler de var ama çocukların haklarını ele alan en geniş kapsamlı, yani en e, konuya ilişkin detaylı çalışmanın yer aldığı uluslararası düzenlememiz Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına Dair Sözleşme. Bu sözleşmeye baktığımızda aslında yansıda da gördüğümüz üzere çocuğa uygulanabilecek olan kanuna göre daha erken bir yaşta reşit olma durumu hariç on sekiz yaşına kadarki evrede aslında biz bu dönemi doğumla başlayan ve on sekiz yaşın tamamlanmasına kadar geçen bu evreye Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına Dair Sözleşme kapsamında çocuk diyoruz. Peki bizim hukukumuzda durum nedir? Çocuk, e, Çocuk Koruma Kanunu'na baktığımızda aslında kanunun tanımlar kısmında doğrudan çocuğun kim olduğu sorusu cevaplanmaya çalışılmış. Buradaki tanıma göre çocuk daha erken yaşta ergin olsa bile e, on sekiz yaşını doldurmamış kişiyi ifade ettiği burada düzenlenmiş. Türk Medeni Kanunu'na baktığımızda, genel düzenleme olan kanunumuza baktığımızda burada çocukla ilgili aslında doğrudan bir düzenleme yok ama e, hepimizin de bildiği üzere aslında kişilik çocuğun sağ ve tam doğumuyla başlayan ve ölümle sona eren evreyi ifade ediyor ve e, hukukumuzda da erginlik yaşı on sekiz yaş olarak düzenlenmiş. Dolayısıyla da aslında bu tam ve sağ doğumla başlayan ve on sekiz yaşında ergin, e, kural olarak on sekiz yaşında ergin olmayla, çünkü erginliğin biliyoruz istisnaları da var ama on sekiz yaşına kadar geçen bu evre, evreyi yine çocukluk evresi olarak nitelendiriyoruz. Tabii doktorun, doktrinde çocuğun, çocuğun tanımlamasına ilişkin farklı tanımlamalar var, farklı görüşler var ama e, ben e, genellikle Ali Naim İnan Hoca'nın bu geniş kapsamlı tanımına yer veriyorum. Çünkü e, Ali Naim Hoca'nın yaptığı tanımlamada aslında çocuk kimli veya kimsesiz, varlıklı veya varlıksız, suçlu veya suçsuz, fiziksel ya da psikolojik olarak herhangi bir arızası olup olmamasından bağımsız olarak, yani çocuğun sahip olduğu tüm özellikler göz ardı edilerek tam ve sağ doğumla birlikte başlayan ve reşit olduğu ana kadarki devrede bulunan gerçek kişiye biz çocuk diyoruz.